Değerli başkanım, siz önceki dönemlerde genel başkan vekilliği yaptınız ve genel sekreterlik görevi yürüttünüz. Sürekli bahsedilen derneğimizin hassasiyetleri var. Türkiye Ziraatçılar Derneği bu konularda görüş bildirmezse bu iş düzgün yürümez veya dikkate alınmazsa bu işler düzgün olmaz diye sürekli bizim genel başkanlarımız, genel sekreterlerimiz beyanat verirdi. Bu hassasiyetler nelerdir? Nasıl oluşmuş tarihsel süre içerisinde?
Röportajın başında şey söylemiştim. Cumhuriyet tarihiyle Türkiye Ziraatçılar Tarihi, tarihi birbirinden ayrılamaz bir bütün diye söylemiştim. Ki Atatürk'ün bir sözü var. Diyor ki ülkenin kurtuluşu milletin azim ve kararlılığıyla mümkündür. Ülkenin kurtuluşunun aynı zamanda azim ve kararlılığını ifade eden Atatürk'ün başka bir sözü hep bizim ilkokulun, özellikle köy ilkokullarının duvarlarında asılıydı. Diyordu ki kılıç ve saban, bu iki unsurdan ikincisi birincisini her zaman mağlup etmiştir. Yani evet yenmiştir.
Saban kılıcı yenmiştir.
Diyordu ki yine ekonomik olarak güçlü olmayan bir ülke başka ülkelerin esiri olmak zorunda kalır. Mealen söylüyorum bu söylediğim şeyleri. Onun için de İzmir İktisat Kongresi'ni kurmuştur.
Evet.
Aslında bütün bu söylenen şeylere bakarsan tarımın önemini gören abilerimiz bu önemden kaynaklı olarak tarımın sorunlarına sahip çıkma ve aynı zamanda kamu adına, devlet adına en doğru bilgileri, en yararlı, ülkenin geleceği açısından en doğru bilgiyi en yararlı biçimde çiftçilerimize, üreticilerimize aktarma sorumluluğunu üstlenmişler. Bu nedenle bu dernek kurulmuş zaten.
Evet.
Derneğin hassasiyetleri bir anlamda Cumhuriyet'in geleceğiyle ilgilidir. Cumhuriyet'in, Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğiyle ilgili kaygılardır. Dernek de o anlamda bu hassasiyetlere son derece dikkat eder. Buna çok önem verir. Tarım sorunlarını bütüncül ele almaya çalışır. Tali konularda çok fazla mesela günlük polemiklere girmez.
Girmez.
Onun için kamuoyunda Türkiye Ziraatçılar Derneği'nin e, özgür ağırlığı çok fazladır hani güncel tabirle.
Evet.
O nedenle Türkiye Ziraatçılar Derneği yetkilisi bir yönetici kamuoyuna bir açıklama yaptığı zaman çiftçiler bunu ilgili bütün diğer kurumlara göre çok daha fazla ciddiye alır, çok daha fazla önemser. Onun için Türkiye Ziraatçılar Derneği'nin bu hassasiyetleri bu temele dayanır. Cumhuriyet'in en parlak dönemlerinde hakikaten bizim mesleki itibarımız da parlaktır. Şöyle söyleyeyim, ilçelerde kaymakamlar izne gittiği zaman geçmişte vekaleti her zaman ziraatçılara bırakırdı.
Teknik Ziraatı Müdürü vekalet eder kaymakamlığa.
Evet, evet. Bu kadar önemlidir yani. İşte hassasiyetlerinin sebeplerinden biri de, kültürün temel sebeplerinden biri de budur. Bir başka daha şey söyleyeyim. Mesela Ziraatçılar Derneği'nin görüşü alınmadan bizim zamanımızda Tarım Bakanlığı herhangi bir uygulamaya geçmezdi. Hatırlıyorum, bir tane örnek vereyim. Sabahattin Özbek mesela köy grubu diye bir şey çıkardılar o zamanlar. Şimdi köylere sadece bir teknisyenin gönderilmesi tek başına Ne anlam ifade eder diye karşı çıktık. Biz köye gitmemekten falan söz etmedik o dönemde.
Evet.
Dedik ki gidelim ama yetki yine gübre belgesini almaya ilçeye gidecekse, yine ilaç yazdırmaya ilçe tarıma gidecekse köyde ziraat teknisyeni ne yapacak?
İlçe tarıma gideceksen.
Yani evet, sadece sadece lafla peynir gemisi yürütmeye çalışır.
Sadece eğitim verebilir.
Bu da ülke tarımının durumuna uygun değil. Yani bir kere organizasyonun yetersizliği bizim sektörde kamuda olsun, tarımsal üreticilerimiz anlamında olsun ve meslek kuruluşlarımız anlamında olsun bir bütünlük, bir bütünsellik içerisinde organizasyonların mutlaka elden geçirilmesi lazım.
Evet.
Örneğin Türkiye'de elli küsur şu ana kadar gelip giden Tarım Bakanı vardır. Mübalağa etmeyeyim ama hemen hemen her birisi bir reorganizasyon yapmıştır.
Evet.
Dördü beşi geçmez reorganizasyondan söz etmeyen. Bakanlık hep reorganize edilmiştir ama hiçbir tane yetkilimizin üreticiyi reorganize etmek aklına gelmemiştir.
Evet.
İlginçtir.
Halbuki kaynak orası.
Kaynak arası sorunu yaşayan onlar. Sorunu yaşayanı, sorunun sahibi ve aynı zamanda çözümün teklifi, teklif vereni haline, çözüm üreteni haline getirmediğiniz sürece Türkiye'de tarımın hiçbir sorunu çözmek mümkün değil.
Evet.
Çünkü bütünsel olarak yaklaşamazsınız o zaman soruna.
Zaten Türkiye'deki en büyük sorunlardan biri de örgütsel yaklaşımlar. Çiftçi temsil edecek bir doğru düzgün bir grup yok. O yüzden de derneğimize sürekli başvurular geliyor. Türkiye Ziraatçılar Derneği e, çiftçi üye kabul etmiyor değil, ediyor.
Tabii tabii. Evet.
Fakat çiftçinin kendi örgütleri var. Bence olması gereken en büyük unsurlardan biri de kooperatifler. Peki bu örgütlülük konusuna da biraz değinebilir misiniz bu bağlamda?
Tabii tabii.
O örgüt meselesine giriş yapabilir miyiz hafiften?
Tabii şimdi şöyle, ben e, Haykop'ta genel müdürken D G R V Dünya Bankası'nın davetlisi olarak gittik şeye, oraya.
Evet.
D G R V'de gördüm. Mesela Almanya'da kooperatif, tarım kooperatiflerinin e, başlangıcı bizden bir sene sonra. Biz daha önce başlamışız.
Kooperatif, Atatürk'ün kurucu olduğu kooperatif bile var.
Ko- kooperatif. Daha önce, daha önce Osmanlı'dan da döneminde de var.
Osmanlı döneminde de var.
Ve Almanya kooperatifçi, Almanya kooperatifçiliğinden biz bir yıl önce kooperatifçiliğe başlamışız. Düşünün.
Evet.
Ama D R G V bugün tarımsal kaynaklı piyasada, tarımsal kaynaklı ürünlerin neredeyse yüzde altmışı altmış beşine hükmediyor kooperatifler.
Evet.
Yani bu kadar önemli. Ama biz de bırakın her şeyi bir yana bırakıyorum. Yani piyasayı şunu bunu. Hal hal. Hallerde bile bizim kooperatiflerin yetkisi nedir bilen var mı?
Yok, yok. Yani halde toptancı yapıyor o işi.
Hallet mesela. Artı bir şey daha bir şey daha söyleyeyim.
Halbuki toptancılar kooperatifte kurabilirler. Orada da onu da kooperatif yapabilir.
Bu hep üreticilere şey olsun diye. Ee, üretici birlikleri yasasının taslağını ben hazırladım. Hazır. Haykop'un genel müdürüyken o zaman TETGEM'in genel müdür muavini getirmişti. Mecliste daha önce TETGEM'in hazırladığı bir e, yasa taslağı geçmemiş. Tartışmalar olmuş falan filan. Geri geldi.
Revize edelim, tekrar gönderelim dendi.
Evet. Dedi. Ben hazırladım. Fakat yönetmelik aşamasına gelindiğinde mecliste de çağırdılar. Komisyona bilgi verdik. Bayağı günlerce gittik geldik. Çok güzel bir şeydi. Aslında onlar daha çok hayvansal ürünler, kısa vadede bozulacak e, ürünlerle yaş meyve sebzeyi baz alır üretici birlikleri ağırlıklı olarak.
Evet.
Onun örgütlenmesi daha önceliklidir. Yani diğerlerinde de vardır ama e, önemlidir. Diğerlerinde de önemsemiyor ama bunlar çok daha önemlidir. Çünkü aynı zamanda milli ekonomi, milli bir değerdir o.
Evet.
O değerlerin tüketiciye ulaşana kadar heder edilmemesi gerekir ve bunun için de çok sıkı bir şey olması gerekir.
Evet. Ve ciddi bir organizasyon olması gerekir.
Ciddi, ciddi bir organizasyon. Fakat bunlar her şeyi yasada yer veremeyeceğinize göre yönetmeliklerin hazırlanması e, aşamasında benim o aşamaya kalmadı. Ben oradan ayrılmak durumunda kaldım. Ondan sonra ne oldu? Örneğin her önde ilçe bazlı bir örgütlenmeydi ve bir tek örgütlenme olması gerekiyordu. Örneğin mercimek üreticileri olacak. Şimdi oradaki yöneticileri beğenmeyip yeşilini ayrı kurarsanız, yeşil mercimek üreticileri, kırmızı mercimek üreticileri ayrı ayrı ya da bu arıcılık da böyle. Arı üreticileri biri, bar üreticileri biri ayrı ayrı birlikler haline gelince işler çığırından çıktı ve gerçek fonksiyonlarını yerine getiremez hale geldi ve bu üreticinin de kafası karman karış oldu.
Yerine getiremez hale getiremez.
Onu benimseyemedi, kendi örgütü olarak göremedi e, ya da gördüremedi.
Sanki bir siyasi oluşumlarmış gibi algılamaya başladı.
Evet, gibi, gibi algılandı. Oysa bütün bunları da, bunlar bizim deneyimlerimizde var. Onun için tekrar ben e, Türkiye Ziraatçılar Derneği kültüründen hassasiyetlerine dönmek istiyorum. İşte bütün bunlardan yola çıkarak Türkiye Ziraatçılar Derneği günlük siyasal polemiklerin dışında partiler üstü bir duruş, bir tavır ile dünden bugüne geldi. Ancak Cumhuriyet'in yaşadığı sorunları bizler de yaşadık.
Evet.
Türkiye Ziraatçılar Derneği de yaşadı. Mesela Cumhuriyet'in ilk kuruluş yıllarında Türkiye Ziraatçılar Derneği yoktur ama ziraatçıların müthiş bir itibarı vardır.
Evet.
Türkiye Ziraatçılar Derneği kurulmuştur. Ondan sonraki süreçte dikkat edin, tekrar söylüyorum, e, ilgililer, meraklılar araştırabilir. Ta bin dokuz yüz seksenlere kadar birim alanda ürün artırma politikası eksiktir ama doğru bir yaklaşımdır da aynı zamanda. Yani bütünün küçük bir parçasının bir doğrusudur, öyle söyleyeyim.
Evet.
Birim alandan ve birim hayvan üretimlerinden artış sürekli olmuştur.
Evet.
Gelişme, teknolojinin girmesi, efendime söyleyeyim, ıslah çalışmaları, tohumculuk bilmem ne, hep bizim o geçmişteki abilerimizin, meslektaşlarımızın, daha sonraki ziraat mühendisi meslektaşlarının da katkılarıyla, onları da inkar etmiyorum.
Irklardaki ıslah çalışmaları. Evet.
Veterinerler, sağlık teknisyenleri, veteriner sağlık teknisyenleri, hiçbirini inkar etmiyorum.
Tabii ki.
Çünkü biz bir elin parmakları gibiyiz.
Tabii ki.
Öyle. Bunların hepsinin katkıları var. Üretim artışı gelmiştir ve şu artık dillerde pelesenk olmuştur. Dünyada kendi kendine yeten yedi ülkenin biriyiz.
Yedi ülkeden biriyiz.
seksene kadar bu. seksenden sonra bir savrulma başlamıştır. Meslekte bir deformasyon, itibarsızlar.
Bilinçli bir yıpratma diyelim ona. Biz, bizim kendimizde bir de dezenformasyon olmadı. Bizim kendimizde de bir bozulma olmadı ama dışarıdan bizi bozmaya isteyen çok fazla etki oldu.
Evet.
Yani okulları kapatmaya çalışmak, okuldaki müfredata müdahale etmek, müfredatın içerisindeki tarımı azaltmaya çalışmak, oradaki uygulama saatlerini azaltmaya çalışmak gibi dışarıdan bize çok baskılar geldi. seksenden iki bin yediye kadar da devam etti bu süreç.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Şimdi dünyada genellikle çalışma hayatıyla ilgili iki tane model vardır. Yani birisi eğitimden geçersiniz, sertifika alırsınız. O sertifikayı baz alır görevlendirmelerde.
Evet.
Birisi de hem eğitim hem de işin pratiğini yaparak.
Evet.
Asıl eğitim budur aslında. Gerçek eğitim uygulayarak öğrenilir.
Evet.
öğrenilir.
Uygulamayla ilgili, yani uygulatarak öğretime geriye itildiği için bizim eğitim sisteminde giderek ziraat okulları da önemsenmemeye başladı.
Evet.
Ve nihayet önce programlar müfredata müdahale edildi. Sonra okullara müdahale edildi. Ve şimdi artık kamunun elinde sanıyorum hiç ziraat okulu kalmadı.
Ziraat okulu kalmadı.
Kalmadı bildiğim kadarıyla.
Yani şimdi ziraat okulu kalmadı deyince bazı tepkiler geldi bize sosyal medyada, onu söyleyelim.
Evet.
Şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nın ziraat okulu diye, tarım okulu diye lanse etmeye çalıştığı okullar var. Fakat ben müfredatlarını inceledim. Kesinlikle bizim dönemimizdeki ziraat okullarında verilen müfredatla alakası yok. Son olarak şunu da ilave edelim. Uygulama arazileri olmadığı için, uygulama için yeterli teknik donanıma sahip olmadıkları için ve her şeyden önemlisi eğitmen tam olarak bir ziraat uzmanı eğitmen olmadığı için o tarım okulunu, yani Milli Eğitim'in lanse etmek istediği tarım okulunu bizim tarım okulu olarak kabul etmemiz mümkün değil.
Bizim anladığımız anlamda şu anki tarım okulları diye ya da tar- meslek liselerin tarım bölümleri diye söylediğimiz şeyin uzaktan yakından bir ilgisi yok.
Evet. Bizim tarım okullarımızla kesinlikle alakası yok.
Bunu evet, tarımsal eğitimin üzerinde çok fazla durduk. Bunun ötesinde aslında tarım ihmal edilir oldu. Bir şeyi söylerken konu çok geniş olduğu için bir dönemde bir tartışma, bunun bu hale gelmesindeki tartışma, işte ülkede tarım mı önceliklidir, sanayi mi önceliklidir gibi bir tartışma süreci yaşandı.
Halbuki sanki ikisinin, sanki ikisinin arasında bir rekabet varmış gibi böyle bir şey olmaz, olamaz.
Benim gerçek yıllar varmış gibi. Böyle bir şey olamaz. Tarım olmazsa zaten sanayi olmaz.
Evet.
Sanayi olamaz. Sanayinin birçok birçok girdisi de tarımdan kaynaklanır.
Tarımdan kaynaklanır.
Böyle bir saçma sapan bir tartışma süreci de yaşandı. Ve kafalar biraz allak bullak. Onun için bu konuyu şöyle toparlayalım. Bir kere mutlaka Türkiye'nin hangi hükümetler gelirse gelsin, hangi bakanlar gelirse gelsin, değişmeyen bir milli eğitim politikası olması lazım.
Evet.
Bir sistemin olması lazım. Önce buna karar verilirse bu sistemde, bu sisteme eklemlenecek bir tarımsal eğitim politikası ve buna ilişkin bir eğitim kurumları organizasyonu tasarlamak lazım yeniden.
Evet.
Benim önerim budur. Yani düşündüğüm önerim budur. Artı sizin söylediğiniz bu eleştirileri ben bazı bazı konularda hani Ziraatçılar Derneği'nin polemiklere katılmaması anlamında, yani partiler üstü ya da siyasi polemiklere bulaşmamak adına Ziraatçılar Derneği'nin genel olarak hassasiyetleri ne dikkat edersek zaten ülke tarımına ilişkin önerileri de bir bütünlük içerisinde ele alındığında köklü çözümler önerir.
Evet. Siyasi üstü.
Vardır içerisinde.
Evet.
Şimdi bunları tek tek sıralamanın boşuna zaman kaybı olacak.
Yani Cumhuriyet'in kazanımlarıyla paralel ilerleyen bir dernek.
Buna ayrıca geliriz. Evet, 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 evet. Sağlıklı bir cumhuriyetin ilerlemesi sağlıklı bir tarım politikasıyla mümkündür diyebiliriz.
Milli ekonominin temeli ziraattır gibi.
Evet. Evet, evet, evet. O zaten başında onu Atatürk koymuş, belirlemiş.
Ziraatçılar Cemiyeti olarak kurulup elli dokuzda Türkiye, yani kamu yararı olmuş bir dernek.
Evet.
O yıldan beri de Cumhuriyet'in kazanımlarıyla paralel ilerlemiş bir dernek. Fakat seksenli yıllarda biraz e, karışıklıklar olmuş. Biraz önce onu da anlatmaya çalıştınız. Hani kadans farkı var gibi gösterilmeye çalışmış veya icraattan çok söylemler dikkate alınmaya başlamış. O süreçte neler yaşandı? O günkü genel başkanları siz tanıyorsunuz.
Evet.
O dönem bazı şubelerin yönetimlerinde bulundunuz. Aktif bir ziraatçıydınız. O dönemki gözlemleriniz nelerdi? Onları biraz anlatabilir misiniz?
Şimdi o dönemin ziraatçılarının duyduğu sorumlu davranışları, tavırları beni çok etkilemişti. Yaşlı abilerimize yanına herhangi bir şey danışacağımız zaman, bilmediğimiz bir şey öğreneceğimiz zaman biz saygıda kusur etmez, onlar da bize sevgide cömerttiler.
Evet.
O yılların yine genel havasından, sosyolojik, psikolojik havasından belki bizlerin de hatalar olmuş olabilir. Gençliğin de verdiği şeylerde. Ama bunlardan mesela hak ettiği değeri veremediğimizi düşündüğüm, içimde de bir yüktedir. Sabri Alnak'ın adını özellikle anmak istiyorum. Özellikle, evet Alınak.
Önceki dönem genel başkanlarımızdan Sabri Alınak.
Eski e, başkanlarımızdan bu derneğin bu binamızı bize kazandıran, dinlenme tesislerimiz vardı, şimdi kaybettik. Onu kazandıran Sabri Alınak bugünlere ulaşmasında çok önemli. Ben genel sekreterliğim döneminde e, derneğin o zaman otuz beşinci yıl kutlaması vardı. otuz beşinci yılda bu derneğin bugünlere gelmesinde kat, en fazla katkısı olan, emeği olanlardan beş kişi belirlemiştik. Onlardan birincisi Sabri Alınak'tı. Plaket vermiştik ama onu yeterli görmüyorum. Onu da yeterli görmüyorum. Ee, onun, onun adını yaşatacak bir şey de yapmamız lazım diye de düşünüyorum. Ee, çok önemlidir. Ve Türkiye Ziraatçılar Derneği kültürünün, bu hassasiyetlerinin duyarlılığını sağlayan adamdır benim için.
Evet.
Bana göre öyledir.
Ya, o Sabri Alınak gibi çok fazla genel başkanımız oldu tabii ki de.
Evet, kuşkusuz.
Ee, çok
Mesela bunlardan tekrar binamızın yeniden kazanmasında Mehmet Ali Akalın'ın yaptığı katkı.
tabii ki.
Şu an bu az önceki anlattığım hassasiyete, duyarlılığı konusunda hatta gereğinden de fazla hassasiyet gösteren bir Hüseyin Demirtaş'ın, şu anki genel başkanın çabalarını e, göz ardı edemem.
Evet. Evet. Gençler de bu konularda çok girişken. Son zamanlarda ben onu gözlemliyorum.
Evet.
Gençlerde de böyle e, derneğin kazanımlarına aynı zamanda kendi kazanımlarının da derneğe kazanım olarak döndürebilme konusunda bayağı bir girişken olduklarını görüyorum. Sizin gözlemleriniz nedir bu konuda?
Ee, Ozan e, Ahmet Arif'in bir şeyi var. Tek umudum sende, anlıyor musun diyor.
<laughs> Çok derin bir cümle.
Gençler e, bizim mesleki ve kurum olarak da hassasiyetlerimizden kaynaklı dedim ya, Cumhuriyet'in şeyiyle, tarihiyle, Ziraatçılar Derneği tarihi asla ayrı düşünülemez.
Evet.
Onun için tek umudum gençlerde. Ben gençlere güveniyorum.
Ben de çok güveniyorum. Programımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Türkiye Ziraatçılar Derneği'ni çok güzel anlattınız. Tarihsel gelişimini de insanlar bilmek istiyorlardı. Bu da önemli oldu bizim için. Hem içinde bulunduğunuz pozisyonlar, önceki dönemlerde yaptığınız yöneticilikler falan çok önemli. Ee, Ben aynı şekilde bir program daha yapalım diyorum. Bu sefer de geleceği konuşalım. Geçmişi çok güzel anlattık.
Evet.
İnşallah oradan aldığımız feyizlerle geleceği şekillendirme konusunda da güzel bir program yaparız diye düşünüyorum.
İnşallah.
Ağzınıza, ayağınıza sağlık.
Siz de sağ olun. Çok sağ olun.